Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle E N S Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz eşeysiz üreme. Test numaramız bir arkadaşlar. Birinci sorumuza başlayacak olursak, canlılarda üreme ile ilgili olarak hangileri sadece eşeysiz üremeye aittir diye sorulmuş. Oluşan yavrular ana bireyle aynı kalıtsal yapıda oluyorlar eşeysiz üremede. Eşeylide çeşitlilik görülüyor arkadaşlar. Mayoz bölümü ile gamet oluşumu eşeyli üremeye ait bir özelliktir. Evrimleşmeye katkısı yoktur çünkü e, tıpkısının aynısı bireyler meydana geldiği için evrimleşmede çeşitlilik meydana gelmesi gerekir. Onun için bu da yine eşeysiz üremeye ait olduğunu söyleyebiliriz. Ama birey sayısında artma görülme hem eşeyli hem eşeysiz için arkadaşlar ortaktır. Onun için sadece eşeysize ait olanlar bir ve üç Adana olarak bulunmuş olur. İkinci sorumuz, bazı tek hücreli canlıların eşeysiz üremesi gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z canlılarla ilgili olarak hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Şimdi X canlısı Öglena, sitoplazma bölünmesi bakın şu şekilde boyuna gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu şekilde ikiye bölünmüş. Belirgin bir şekilde olmayan Y canlısı amip, sitokinez her yöne bakın gerçekleşebilir bu şekilde. Bu da doğru bir ifade. Her üç canlıdaki üreme ikiye bölünerek gerçekleşir. Bir hücreli oldukları için ikiye bölünerek bunlar üremiş olurlar. Sitoplazması enine bölünen Z canlısında bu şekilde endomitoz olayı görülür. Yani çekirdek sayısı çok fazladır arkadaşlar. İki tane çekirdekleri var bunların, makro ve mikro olarak. Bundan ötürü biz bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Fakat her üç canlıda sadece eşeysiz üreme görüldüğü için nesiller boyu kalıtsal çeşitlilik görülmez ifadesi yanlış arkadaşlar. Bakın bunlarda konjugasyon görülebiliyor. Konjugasyon görüldüğü için karşılıklı olarak genler yer değiştirebiliyor. Hatta çekirdek oluşuyor. Bunlarda çekirdekler yer değiştirebiliyor. Çeşitlilik meydana gelen bir olay olarak karşımıza çıkıyor. Konjugasyon üreme olmasa bile. Bundan ötürü bakın her üç canlıda bu şekilde çeşitlilik meydana gelmez söylemi yanlış bir söylem olmuş oluyor. Cevap Edirne olarak bulunur. Üçüncü sorumuz, aşağıda verilen rejenerasyon örneklerinden hangisi eşeysiz üremeye sebep olur diye sorulmuş. Yengecin çenesini yenilemesi bu rejenerasyon olayıdır arkadaşlar. Çene yeniliyor sadece. Yine semenlerin bacağına bakın yenilemesi organ düzeyinde. Kertenkelenin bakın kuyruğuna bakın yenilemesi yine organ düzeyinde. Ama planaryanın kopan parçalarını yenilemesi, bakın kopan her parçasını yenileyerek yeni bir planarya oluşturuyor. Bakın bu arkadaşlar vücut düzeyinde oluyor. Ama insanın yine dil hücrelerinin yenilenmesi doku düzeyinde bir yenilenmedir arkadaşlar. Buna göre üremeye sebep olan D şıkkında verilen planaryanın kopan parçalarının yenilenmesi olarak bulmuş olduk. Dördüncü sorumuz, aşağıda verilen canlı ve üreme çeşitleriyle ilgili olarak hangisi doğru değildir diyor. Bal arıları partenogenezle çoğalır mı?
Evet arkadaşlar, erkek arılar annesinin yumurtasından döllenme olmadan mitoz bölünmeyle çoğalır. Biz bunlara haploid partenogenez olayı adını vermekteyiz. Deniz yıldızları e, rejenerasyon dediğimiz yöntemde bakın kopan parçalarından yeni bir can oluşturularak meydana getirilir. Bira mayası tomurcuklama yapar arkadaşlar. Sporla e, çoğalan canlı değildir bira mayası. Tek hücrelidir fakat sporlanma değil, neymiş? Tomurcuklanmayla çoğalıyormuş. Öglena bir hücrelidir, ikiye bölünerek çoğalır. Az önce bahsettik zaten, şu şekilde bakın boyuna bölünüyor bunlar. Hidra ise şu şekildeki bir canlımızdır. Bakın şöyle tentakülleri var. Ve ne yapıyor? Yavru hidrayı şu şekilde kendi üzerinde oluşturup tomurcuklanmayla çoğalmış oluyor arkadaşlar. Cevap Ceyhan olarak bulunmuş olur. Beşinci soru, aşağıdaki gibi şematize edilen X canlısı gösterilmiştir. Bakın bu bir bira mayası. Tomurcuklanmayla çoğalmış. Şu gördüğünüz yapı tomurcuk. Bakın bir sürü bir sürü tomurcuk meydana gelmiş. Hatta bunlar üzerinde kalırsa bu şekilde koloni meydana gelir arkadaşlar. Tek hücreli olan bir mantar türü bira mayasıdır. Evet. Tomurcuklanarak koloni oluşturmuş mudur? Evet, bakın bunlar bu şekilde bir sürü koloniyi oluşturmuşlardır diye düşünmeliyiz. Ana bireyin vücudunda oluşan çıkıntı tomurcuk kalıtsal olarak farklı mıdır? Hayır. Mitoz bölünmeyle oluştukları için bakın aynıdır arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Bursa olarak bulunmuş olur. Altıncı sorumuz, aşağıda verilen eşeysiz üreme çeşitlerinden hangisinde oluşan yavru birey ata canlıdan farklıdır diyor. Amipte bölünerek üreme bir eşeysiz üreme çeşidi, bakın aynı bireyler oluşur arkadaşlar. Farklılık görülmez. Bira mayasında tomurcuklanma olayı eşeysiz üremedir, yine farklılık görülmez. Rejenerasyonla üremede yine kopan parçalardan yeni birey oluşur, e, çeşitlilik görülmez. Ama el otu sporlarından, el otundan arkadaşlar sporlar mayoz bölünmeyle oluşur. Daha sonra onlardan oluşan gametler mitoz oluşsa da sporların mayoz oluşması bunda da çeşitlilik meydana getirir mi? Getirir. Zencefilin rizomları üstündeki gözlerden oluşan yeni bitkiler, bakın bunlar mitoz oluştukları için bu da yine bir vejetatif üreme çeşitlerindendir arkadaşlar. Bitkilerde görülür. Eşeysiz üremedir. Cevap bundan dolayı cevap devam denizli olarak bulunmuş oldu. Yedinci sorumuz, vejetatif üreme ilgili olarak hangisi doğru değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Bitkiler aleminde görülen canlılardadır bu eşeysiz üreme şeklimiz. Çeşitlilik yoktur çünkü mitoz bölünme esasına dayanır. Tomurcuklar üremeyi sağlar demiş arkadaşlar. Tomurcuklanma üreme e, sünger ve sölenter gibi canlılarda karşımıza çıkıyor. Bira mayası gibi mantarlarda karşımıza çıkıyor. Bitkilerde vejetatif üreme üreyen canlılarda tomurcuk olayıyla arkadaşlar çoğalma yoktur. Temeli mitoz ve yenilenmeye dayanıyor. Genetik özelliklerin korunmasını sağlıyor. Güzel özellikler varsa elde onların korunmasını nesiller boyu sağlayabiliyor. Örneğin anamur muzları, Washington portakallar gibi arkadaşlar. Sekizinci sorumuz, aşağıda verilen bitki ve bitkiye ait kısımların hangisinden oluşan canlı önceki nesilden farklı bir genetik yapıya sahip olur? Şimdi armut çekirdek demiş arkadaşlar. Çekirdek varsa bu döllenmeyle oluşur. Tohum yani.
Dolayısıyla bu eşeyli üremedir arkadaşlar. Farklı bir genetik yapıya sahip olur mu? Olur. Sürünücü gövde, yumru gövde, dal, yaprak bunların hepsi arkadaşlar birer vegetatif üreme örneğidir. Bunlarda çeşitlilik meydana gelmez. Onun için cevabımız Adana olarak bulunmuş olur. Dokuzuncu sorumuz hayvanlar aleminde bulunan bazı canlıların rejenerasyon yeteneklerini gösteren grafik verilmiştir. Buna göre hangisi söylenemez diyor bakın hayvanlar içerisinde. Rejenerasyon yeteneği en düşük olan X canlısı insan olabilir mi? Evet arkadaşlar bakın rejenerasyon yeteneği en yüksek olan, en düşük olan canlı bakın en gelişmiş canlıdır. Çünkü rejenerasyon yeteneği gelişmişlik arttıkça arkadaşlar azalıyor, artmıyor. Onun için insanda en gelişmiş olduğuna göre burada X insan olabilir mi? Olabilir. Y canlısında doku düzeyinde rejenerasyon gerçekleşmiştir. Şimdi doku var, organ var, vücut yüzeyinde var. Şimdi burada rejenerasyon yeteneği çok fazlaysa bu arkadaşlar doku olamaz. İnsanda bakın doku düzeyinde olabilir. Bu yanlış. Z canlısı kopan kuyruğunu yeniden yapan kertenkele olabilir mi? Olabilir bakın. Bu da arkadaşlar organ düzeyinde olabilir yani. D şıkkı canlıların gelişmişlik düzeyi arttıkça rejenerasyon yetenekleri azalır mı? Evet azalır. İnsan bakın gelişmiş mahluktur. Ve rejenerasyon yeteneği bakın azdır arkadaşlar. Canlılar gelişmişlik derecesine göre X daha gelişmiştir. Sonra Z en az gelişmiş olan da Y canlısıdır arkadaşlar. Cevap Bursa olarak söylenemezi bulmuş olduk. onuncu ve son sorumuza geldik. Doku kültürü ile üremeye ait yukarıda verilen işlemlerle ilgili olarak hangileri doğrudur arkadaşlar? Doku kültürü bitkilerde karşımıza çıkıyor. Bir hücreden yeni bir bitki oluşturabiliyoruz. Örneğin havuç. X aşamasında ana bitkiden alınan bölünebilir bir hücre steril yani mikropsuz ortama aktarılır mı? Aktarılır arkadaşlar. Y aşamasında kallus oluşumu görülür. Evet bakın bir sürü mitoz bölünmelerle e, hücre yığıntısı yani kallus oluşturulmuş. Daha sonra bunların Z aşamasında hormonlar kullanılarak hormon dengesi değiştirilerek arkadaşlar büyütülmüş, hızlanmış, hızlandırılmış, büyütülmüş e, büyümesi ve yeni bitkiler bu şekilde hızlı bir şekilde ne yapılmış arkadaşlar? Farklılaşma süreciyle meydana getirilmiş. Bundan dolayı bunların tamamı arkadaşlar karşımıza doğru olarak çıkmış oldu. Evet arkadaşlar bu testimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.